Selam hepimize. Mutlu sabahlar. Bu anlatacaklarım bir Hollywood filminin sahnesi gibi arkadaşlar. Halbuki onlar birer sahne değil, aslında gerçeğinde kendisidir. Neden mi? Ellerimiz. Hani filmlerde görürsün. Elini uzatır, çıkır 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 buralardan kodlar geçer, yazılar geçer ve aktivasyon başlar. Ellerimiz bizim aktivasyon taraflarımızdır. O yüzden hiçbirimizin parmak izi bir diğerine benzemez. Yaklaşık hayatlar yaşasak da hepimizin yürüyüşü farklıdır. Hepimizin farklı kodları var. Sanki o kodlar ellerimize işlenmiş gibidir ve el bileklerinden aktive haline gelir. Hepimizin bir yaşam amacı var ve bazen bu yaşam amacını nasıl açığa çıkaracağımızı bilemeyiz. O zaman ellerini birbirine yaklaştır, parmakların birbirine değsin ve kendi beden enerjin kendi içinde dolaşmaya başlasın. Birkaç dakika böyle kal. Sonra aç avuçlarını ve el bileklerine küçük küçük masajlar yapmaya başla. Buralarda kodlarında sıkışan her ne varsa ellerinden aktığını ve aktivasyonun başladığını imajine et. Kollarını dirseklerinden itibaren sıvazla. İçeriden, içeriden ve dışarıdan, içeriden ve dışarıdan. Bunu sık sık yapmaya çalış. Ellerini soğuk suyla masajla. Soğuk suyun altında kalabildiğin kadar soğuk olsun ve bileklerini özellikle masajla. İç bileklerini, iç bileklerini birbirine yaklaştır ve müsaade et kendi kodların aktive haline gelsin. Hepimiz burada kodlarımızda varız. Yaşam kodlarımızda buradayız ve bu aktivasyonu ancak sen sağlarsın. Ve dahası için eğitimlerde görüşürüz. Sevgiyle kal.